Sizlerle birlikte hayvanat bahçesi yapıyoruz Minecraft'ta. Arkadaşlar ben video başlamadan önce şöyle bir şey yaptım. Burada ayılar var. Bunun Doktor Zark mıydı? Öyle bir mod vardı. O moddan yaptım. Şurada panda var. Burada bir ayı var. Zaten şurada bir ayı var. Ama nereye gitti? Suyun altına iniyor arkadaşlar bu ayılar. Öldüm heh. Bakın şurada bir tane daha ayı var. Bu suya neden atladıklarını söyleyeyim. Ben buraya bir sürü balık koydum. Herhalde acıktılar. Zaten bakın şuralarda balıklar var. Buradaki ne diye sorarsanız bu da Yunus arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi iki tane Yunus. Şurada üç tane ayı. Normal böyle gezi yerleriymiş gibi. Şuraya bir tane merdiven yaptım öyle. Hep clear glass kullandım. İçerisi daha güzel görünür diye. Tabi şurada da bitiyor. Ben aslan kafesini de eklemek istiyorum buraya. Şuraya o zaman kırmam gerekiyor. Ama kıramadım. Heh, kırdım. Tamam. Ben buraya aslan kafesini de ekleyeceğim. Onun için gerekli olan malzemeler şurada zaten. Ben bu gerekli olan malzemeleri hep böyle aramak istemem. Böyle ara ara bul, ara ara, ara ara bul. İstemem. Direktman buradan alırım. Şimdi amacımız burada. Tamam, hemen. Bunların aynısı gibi yapacağım. Çünkü şu blokların kaç olduklarını ezberledim. Nasıl yani neleri ezberledim? Dur hemen size göstereyim. Mesela şuradan şöyle dur. Şunu kır. Ta mesela bu Yunus kafesinin bitişi nereyse şurası. Buradan sonra ayı kafesi başlıyor. Ta buraya kadar kaç blok olduğunu ezberledim arkadaşlar. 11 blok. O zaman biz hemen 1, 2, şurası mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hatta burasını 12, 12'den döndüreceğim. Evet, 12'den döndürelim. Hatta ama olmaz bu. Şuradan döndürmemiz gerekiyordu. Yanlış yaptım. Toprak. Normal toprak aldım direkt. Arkadaşlar ben bunun alt zeminini açık gri, ne bu? Açık gri yünden yapıyorum. Çünkü yün daha güzel durur gibime geldi. Clear glass yapmamın sebebi de zaten söylemiştim clear glass daha iyi diye. Modludan geliyor arkadaşlar. Tinkers mod. Mesela normal cam pikselli, böyle içini full göremezsiniz normal camda. Hiç dikkat ettiniz mi? Zaten ben söyledim Modlu Survival'da. Bu arada arkadaşlar bunu çektiğim için Modlu Survival bitti falan sanmayın. Modlu Survival devam. Sadece bugün hayvanat bahçesi yapacağım. Hayvanat bahçesi yapma isteği de şeyden geldi. Bizim yani benim gittiğim okulun Bir gezisi vardı Bursa'ya, hayvanat bahçesine. Sonra oradan acaba Minecraft'ta yaparsam nasıl olur diye bir denedim. Oldu. Ben de güzel olmuş diye deneyeyim dedim. Ve denedim. Tamam da şimdi şurada o zaman bizim burada kırmamız mı gerekecek tabii şöyle. Aynen. Bizim burada kırmamız gerekecek çünkü bunun dışına da şey döşeyeceğim. Aynen gördüğünüz gibi ya sürprizi kaçtı. Neyse. Ya da hepsi aynı olmasın ya. Farklı olur, bir şey olmaz. Biz zaten aslan dediğimizde bir tane tek bir aslan koymayacağız. 2-3 tane aslan koyacağız. Doktor Zart modu güzel bir mod arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Zaten modlu survival bittikten sonra ben modları bittikten sonra paylaşacağım. Öyle onu da hemen söylemiş olalım. Arkadaşlar yani bunu yapmak çok güzel geldi bana, mantıklı geldi. Çünkü mesela buraya şimdi aslanları koyacağız ya. Ben 3 blok mu yaptım bunu? Bir bloktan mı yüksek olacaktı? O zaman hemen yükseltelim. Arkadaşlar Clear Glass'ın kötü yanı da şu. Şimdi ben içini şey görüyorum böyle. Nasıl desem şimdi piksel göremiyorum ya. Ben 5 yıldır Minecraft'taki camı pikselli bilirim. O yüzden hep pikselli yapmaya alışmışım. Pikselli olmadığını kendime sanki şey gibi hissediyorum. Sanki buraya cam koymamış gibi hissediyorum. Arada bir böyle cam üstüne cam koyabiliyorum böyle direkt. Çünkü arkadaşlar baksanıza bu görünmez blok gibi görünüyor. Hatta şuralara bakın. Bakın hani gören de şuralara böyle yanında çizgi olan blok koymuş. Şöyle. Buralarına da görünmez blok koymuş diyecek yani. Gören de öyle sanar. Bizim yapmamız gereken şey ne? Ne? Aslan kafesi. Fakat şöyle bir şey daha var. Bu aslan kafesinin ben yerini çimden yapacağım. Çünkü bakın bu ayılarda da şey yapmışım. Çimden yapmamışım. Çimden olunca yani ben o ayıların çimden yapmaya şu anda uğraşamam. Çünkü bütün ayıları şey yapmam gerekiyor. Oradan çıkart. Oraları çim yap, uğraş gerekiyor. O yüzden ben onu video arkasında yaparım diye düşündüm. O yüzden buralarımı böyle çim yapacağım. Doğal hayat gibi görünsün diye. Zaten doğal hayat da. <laughs> Neyse.
Şimdi ben aslanla kaplan kafesini acaba aynı şey mi yapsam, bu kafesi ortada ikiye bölüp? Yok ya. Bir de ayı kafesi yanında su var. Onu da nereden gördün diye soracaksınız. Tamam, hemen söyleyeyim. Hayvan bahçesine gittiğimizde biz orada ayı kafesini görmüştük. Oradan geldi. Bir de bir tane ayı suya girmiş yüzüyordu. Hani alabalık avlarlar ya ayılar. Ben oraya alabalık koyayım da onlar öyle şey yapsın dedim. Zaten ayılar Minecraft'ta tehlikeli yaratıklar da. Arkadaşlar haritaya bakın. <coughs> Ne oluyor lan? Dünya patlaması oldu sanki. Patlama olarak arkadaşlar şurada çok fena şey var dediler. Ya sürprizi kaçtı. Neyse burada bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Ay leopar da vardı doğru ya. Leopar da vardı, böyle mavi gözlü leoparlar var. Aha geyik. Bu ne? Keçi. Keçi de var ya, Allah Allah. Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musun? Böyle 3 6 yapalım. Şöyle 6 buraya kadar. Sonra buradan çevirelim böyle. Baya büyük bir hayvanat bahçesi yapmayı planlıyorum. Ve dikdörtgen oldu. Neyse. Hayvanat bahçesi çok güzel olur bence. Bence ama. Yani. Bir de şu sinek gelip bize şurada. Ha bu arada arkadaşlar bakın. Medium fish ve bir. <coughs> Bunlar da salaman egg. Bunlar da 7 tane ayı yok oldu. Ayılar ölür. Ayılar ölür. Şimdi buralar hazır mı? Birazcık ağaç mı diksek ki? Mor tam gibi görünsün diye. O zaman şöyle yapalım. Kemik. Kemik tozu. Ağaç dikmeyeceğim. Çünkü ağaç kötü olabilir. Bir buraya. Ne kadar bir alan kapsadı? 9 blokluk falan. Lo. Neyse hadi. Yey, buraları hep böyle çimenlik yapalım. Heh, tamam, çimenlik. Her taraf artık çimenlik. Artık burada hiç sıkılan biri olmaz. Ben arkadaşlar biliyorsunuz şurası böyle dursun da şuraları da çimenlik yapacağım. Merak etmeyin yani. Bir tek aslanlara özgü değil burada. Bir de sonra şimdi bize lion. Bu ne? Lion diye yazılmıyor mu aslan? Doktor Zark modu nerede? Ha, şuydu, evet. Creative mod. Nerede bu yumurtalar? Tek tek mi arayacağız? Hayır. Şimdi spawn'dan mı arayacağız? Neyse spawn.
L yazarsam çıkar. Evet. Lover Goblin'i. Aslan ne ya? O zaman buraya çimenlik bir alana başka bir hayvan koyalım. Spawn Jaguar koyalım mı? J. J yazdık mı illa çıkmaz zaten. Doktor. Doktor. Aha bakın. Sonra zombi, domuz adam, domuz, dolphin, Komodo dragon. Aa, Komodo dragon koyabiliriz. Arkadaşlar bu arada ben bunlardan da koyacağım. Pterodon, Dimorphodon, Pterodon. Ah, Sinetti bu. Bunlardan da koyacağız tabi. Dinozor parkı da yapacağız. Ona Jurassic World deriz herhalde. Ama Komodo ejderi biraz küçük oldu. Buraya daha büyük bir hayvan lazım. Ciraf var mıdır? Ciraf. Crab. Bull. Helmet crab. Helmet crab ne ya? Bizim nerede o elmas kılıç? Tamam. Olmazsa ölürüz. Ya da dışarı salalım, olmazsa bırakırız. Ha, helmet crab dediği bu mu? Oğlum benim o zaman buna göllük bir alan yapmam gerekiyor. Geber ve. <laughs> Kaçıyor bir de. Bu ne? Ayı. Medium fish. Başka ne olabilir ki? Lizard. Ay, cat olabilir mi? Cat. Ha, big cat'ti. Aslan lion değildi. Ha, ben bunu nasıl unuttum? Bütün big cat'ler aynı yumurtadan çıkıyor. Bu ne biçim bir big cat? Bu ne biçim bir big cat? Hep yavru verdi bana. Aha, bir tane büyük geldi. Oh be. Biraz fazla koyacağım. Of, şöyle aslan sürüsü. Bayağı bir aslan var. Allah, evet, istediğim aslandan da geldi. Şöyle kahverengi lila olsun. Wither clear yazalım. Clear. Wither clear, tamam. Yunus'umuz var. Ayı. Evet, ayıların hepsi geberdi arkadaşlar. Evet, ayılar böyle kendilerini gebertiyor arkadaşlar. Balık avlayacağım diyor, suya atlıyor ama sudan çıkamıyor arkadaşlar. Aslanlar çimenlikken bari ben buraya da çimenlik yapayım. Ama şu çimenlik yapmak biraz uzun sürecek dediğim gibi.
Böyle uzun sürecek arkadaşlar. Bak buraya mesela balık girdi. Bunu gebertmem gerekiyor şimdi benim. Yine balık girdi abi. Sakın bana yine balık girdi deme. Onu yok ederim. Dedim sana yok ederim. Dedim sana. Yap bana. Al. İşte arkadaşlar böyle toprak yapmak gerekiyor. Bu da biraz uzun sürecektir. Evet, geberin siz orada. Çok güzel. Geber orada. Geber ya. Orada geber. Al seni ben de geberteyim. Gebertirim ben sizi. Al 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 al. Giremezsin oraya. Nope. Buraya girersen seni gebertirim. Dedim sana. Arkadaşlar bakın. Böyle alabalıkları biraz daha azaltmam gerekiyor. Bak. Ben sana dedim buraya girme. Girme lan. Girmeyin lan. Girmeyin lan. Girme lan. Girme. Girme girme girme. Kapa şurayı. Girme dedik sana, geber. Geber. Girme diyorum adam. Bak arkadaşlar bakın kötü yan işte. Kötü yan. Bütün böyle balıkları öldüreceğim abi. Al. Heh. Arkadaşlar buraları böyle toprak yapmak bayağı uzun sürecek de şu. Bu ne yapıyor la burada? Oğlum senin işin gücü yok mu? Git lan işine. Git lan. Aa, köse çıktı hem de yeşil. Arkadaşlar bunları sarı olursa çok güzel oluyor. Bu ok oluyor herhalde. Okey. Evet, içinden böyle şeyler çıkıyor. Aa, armor sharp'ı çıktı. Wow. Armor sharp. Tamam. Tamam tamam. Yey. Bas ek bir tane attım. Yey. Neyse arkadaşlar şunu gebert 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 gebert. Allah. Arkadaşlar bu gebermez. Heh, tamam geberdi. Neyse. Arkadaşlar yani gençler. Aa dur dur dur. Hiç deme deme. Boşver sil kes. Buraları ne kırmam gerekiyor. Daha buraları yol. Arkadaşlar yol çekmeleri ben hepsini video arkasında yapacağım. Çünkü onlar uzun iş. Uzun iş. Ben hepsini video arkasında yapacağım. Bu zamanlarda bir de kafes yapacağız. Ya böyle taş yapıyorum ki daha güzel olsun. Merak etmeyin, adamların arasında taş düşürmek değil amacım. Ve o zaman gençler. Alo. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.